Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Nevşehir. Nevşehir'de Madame Boutique'e konuk olduk ve yanımızda işletme sahibi Melahat Hanım var. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhaba Melahat Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Melahat Hanım, burada birçok ürünle ilgili olarak geniş ürün yelpazesiyle Nevşehir halkına hizmet vermektesiniz.
Allah iyilik versin. Evet.
Bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikli olarak sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Melahat Elli'den bir yıllık o firmam yeni başladık.
Evet.
E, Yani tanınmaya çalışıyoruz.
Bölgede bir yıldan beri hizmet veriyorsunuz.
Bölgede evet bir yıldan beri hizmet veriyoruz. Tesettür ve yani normal spor giyim ve modern giyim adı altında kıyafetlerimiz var. Onlarla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hizmet vermeye çalışıyorsunuz. Bir yıllık bir işletme olmanıza rağmen tanınan ve bölgede sevilen bir firmasınız. Kısa süre içerisinde uzun vadede çok güzel işler yaptınız.
Evet. Hı hı. Evet.
Bununla ilgili olarak bunu nasıl sağladınız?
Yani müşterilere güler yüzlü olmak, yani birebir ilgilenmek, bunlara söyleyebilirim.
Evet. Güler yüzle beraber samimi bir hizmet veriyoruz.
Evet, güler yüzlü, evet, sizme ve hizmet.
Sloganınızdan anlaşıldığı gibi mutluluğun bedeni yok diyerek her türden herkese hizmet vererek yolumuza devam ediyoruz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, bir bayan olarak işletmeci olmanın zorlukları muhakkak vardır.
Var tabii ki.
Sektörle ilgili sıkıntılarınız da var. Ee, bunların hepsine değineceğiz ama e, bir yıllık bir işletme olarak hedefleriniz, projeleriniz var. Bunlar nelerdir ileri yönelik hedefleriniz?
İleriye yönelik hedeflerimiz tabii ki daha büyümek. Herkesin olduğu gibi benim de hedefim daha büyümek. Geliş, e, daha çok müşteri kitlesine sahip olmak. Öyle bir hedefimiz var.
Daha geniş bir ürün yelpazesiyle beraber herkese hizmet vermek.
Tabii ki daha ürün geniş yelpazesi, tabii ki mağazamızı daha büyütmek.
Lokasyonunuz tam Nevşehir merkezde. Nevşehir merkezde Madame Boutique olarak herkese hizmet veriyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Ulaşım gayet kolay bir şekilde sizleri tercih edebiliyor halkımız.
Hı hı. Evet.
Sadece Nevşehir değil tabii ki, Nevşehir hem yaz hem kış olmak üzere turistik bir bölge. Turistlere, yerli turistlere tamamına hizmet vererek devam ediyorsunuz. Evet Melahat Hanım, birçok e, ürün yelpazesiyle hizmet veriyorsunuz. Ürün yelpazenizde neler var, nelere ağırlık veriyorsunuz?
Daha çok spor kıyafetler, e, modern tesettür, onun altında veriyoruz.
Evet.
Mütevazi kesim. Onlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Butik olarak sadece bayanlara hizmet veriyorsunuz değil mi?
Sadece bayanlara hizmet ediyoruz. Evet, e,
Yani o halde Nevşehir bayanları çok şanslı diyebiliriz buradan.
evet, bayan olduğum için bayanlarla uğraşmayı tercih ettim. Bayanlara hizmet etmeyi tercih ettim.
Evet.
Bir erkeğin bayan giydirmesinin şık olmadığını düşündüm. O şekilde <laughs> yani düşünerek evet yaptık.
Güler yüzle hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Peki hedefleriniz ve projelerinizden bahsettik. E, ileri yönelik birçok konuda büyüyerek tüm Nevşehir halkına hizmet vermeyi düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizi Madame Boutique olarak sadece Nevşehir'de mi tüm Türkiye'de görebilecek miyiz?
İnşallah diyoruz.
İnşallah diyoruz.
Evet.
Peki son olarak sektörle ilgili sıkıntılarınız, problemleriniz nelerdir?
Ee, krizden dolayı herkesin olduğu gibi bizim de sıkıntılarımız oldu. Kış sezonu bayağı yani ölü geçti.
Evet.
İnşallah yaz sezonuna canlanmayı düşünüyoruz.
Ve hedefliyoruz.
Hedefliyoruz. Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Melahat Hanım?
Mutluluğun bedeni yok diyerek bayanlarımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Bir yıldır da e, hedef kitlemize ulaşmış bulunuyoruz. İnşallah daha çok müşterilere sahip olmayı diliyoruz. Bütün e, müşteriler, Nevşehirli bayanları alışverişe bekliyoruz.
Sadece Nevşehirli değil, yolu Nevşehir'e düşen herkesi de Madame Boutique'ye bekliyoruz.
Evet, herkesi evet Madame Boutique'ye bekliyoruz.
Peki biz çok teşekkür ediyoruz bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Nevşehir'den Madame Boutique'den aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.